Görüşürüz, selametle görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Tamam.
Evet, şimdi <laughs> az önce az önce verdik ablalara.
Evet.
Evet, yani ürün gerçekten iyidir.
Evet, ürün iyidir. Gayet memnun kaldım ama benim tanıtımımla vermişsiniz müşterilere. Çok kırıldı.
Ee, az önce videoyu ben zaten şey ettim, yani durdurdum, ablaları çekmedim.
Aha, evet.
Şimdi biz normal salon olmasa vermiyor. Verdiğimiz arkadaşlar da ablamız e, hani e, bugün pazar sınava gelmişler.
Aha, evet. Hı hı, evet.
Sınava gelmişler yani e, onun şey, şey yani eşi de kuaför arkadaşına alıyorsa biz anatörleri size dışında kimseye vermiyoruz, merak etmeyin.
Evet. Evet. Yani vermeseniz sevinirim çünkü bizim işimiz gereği <laughs> bize vermenizi tavsiye ederim.
E, tamam oldu. Oldu efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar siz, siz almamışsın.
Öyle bırak. Nasıl?
Almamışsın içinde. Bak adı yoktu sen. Siz, seninki de çıkardım ben. Tamam hadi kendine iyi bak.
Tamam. Okey. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Selametle görüşürüz. Anneye çok selam söyle anneye.
Aleykümselam söylerim.
Selam selam.
Kolay gelsin.
Abi geliyorum abi. Reklamı bitireyim geliyorum abi. Başka müşteri var arkadaşlar. Biz gelecek yatırım yapıyoruz. Bak müşterimiz sipariş veriyor arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en iyi tüyo. Daha önce bu arkadaşımıza kaç defa çektik. Az önce ablaları gördü. Niye verdin? Şimdi o da kuaför arkadaşın e, yani eşiydi. Anahtar tüyo gerçekten harika bir ürün arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın Lamos maske. Bakın burada e, girin, girin Giroz Güzellik Salonu'nun maskesi bile yoktu. Maskesini e, unutmuştu aslında. Başkasına verdik. Ve gerçekten arkadaşlar Lamos maskemiz geldi. Anahtar tüyo kardeşimiz saç olsun, saç olsun hatta istediler e, veremedik. Yani biz efendim e, kozmetik bankla kuaför arkadaşlara en iyi hizmeti sunuyoruz. E, WhatsApp grubumuz zaten burada arkadaşlar. Bizi izlemeye efendim devam edin. Ankara'dan tüm Türkiye, tüm dünya sevgiler arkadaşlar, saygılar.